Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber patlıcanlı gözleme yapacağız. Öncelikle patlıcanlı harcımızı hazırlamakla başlayalım. Bunun için gerekli malzemeler iki adet soğan, iki diş sarımsak, yarım demet maydanoz, bir adet domates, üç adet de közlenmiş patlıcan kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Şimdi doğramış olduğumuz soğanları ve sarımsaklarımızı iyice kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi doğradığımız patlıcanlarımızı dökelim. Tat vermesi açısından bir tatlı kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Bunu söylemeyi unutmuştum. Şimdi domatesimizi ilave edelim. Birazcık daha pişirelim. Şimdi baharatlarını ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber koydum. Bir tatlı kaşığı tuz. Domatesler pişene kadar pişirmemiz yeterli. Zaten patlıcanlarımız közlenmiş olduğu için çok pişmesine gerek yok. Şöyle son olarak da maydanozumuz vardı. Onu ilave edelim. Maydanozun zaten çok pişmesine gerek yok. Onun sıcaklığıyla haşlanıyor, yeterli oluyor. Harcımız hazır. Şimdi soğumaya bırakalım. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. beş su bardağı un kullandım. bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz, alabildiğince de ılık su kullanacağız. Hamurumuz ne çok sert olacak ne de yumuşak olacak. Şöyle başlayalım.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra yaklaşık bir on beş dakika falan dinlendireceğiz. Daha sonra yapmaya başlayabiliriz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi on beş dakika dinlendirelim. Hamurumuzu on beş dakika dinlendirdikten sonra şimdi bezelere ayıracağız. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuzu açtık. Harcımızı yapmıştık. Şöyle bir tarafına patlıcan harcımızı yayıyoruz. Daha sonra diğer tarafı alıp onun üzerine kapatıyoruz. Şöyle kenarlarını mutlaka bastırıyoruz.
Yaptığımız gözlemeleri ben elektrikli sacda pişiriyorum. Eğer sizin yoksa yanmaz tavada da pişirebilirsiniz. Şimdi arkalarını pişireceğiz. İki tarafını şöyle pişirelim. Pişirdikten sonra iki tarafına da tereyağı süreceğiz. Bugün de sizlerle beraber patlıcanlı gözleme yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.